Arkadaşlar, şimdi kategori yönetimini inceleyeceğiz. Kategori yönetiminde burada kategori ağacımızı, hızlı kategori eşleştirme ve Excel işlemleri var. Şu soldan yeni kategori diyoruz. E, ilk entegrasyonuzu kurduğunuzda buraları yapmanız gerekiyor. Eğer XML çekmezseniz, XML çekerseniz de XML'deki kategorileri otomatik olarak buraya aktarabiliyorsunuz zaten. Kategori zorunluluk ana başlığı var burada. Buraya elektronik diyelim. Durumunu aktif yapıyoruz. Üst kategori şimdilik yok. Çünkü boş. Sıra numarasını 0 dedik. Burası da elektronik aletleri diyelim şimdilik. Burayı uzun uzun doldurabilirsiniz. Burada SEO başlıklarını, SEO açıklamasını ve SEO anahtar kelimelerini yazabilirsiniz. Aynı ürün yönetiminde olduğu gibi hızlı bir URL oluşturuyoruz. Kontrol ediyoruz. Geçerli bir URL olduğunu söylüyor. Sonra pazar yeri eşleştirmeleri diyor. Pazar yeri eşleştirmeleri eklendikten sonra ancak tamamlanabiliyor arkadaşlar. Şu an için entegrasyonumuzda XML kısmını yapmadığımız için bu kısmı gelmiyor. Oraları zaten XML yüklerken inceleyeceğiz. Burada da diğer kısmı var. Beden, ölçü gibi kategorilerle eşleştirebiliyoruz. Sonra en sonda kaydet diyoruz. Ve elektronik kategorisi geldi. Sonra tekrar yeni kategori diyelim. Elektronik küçük ev aletleri diyelim. Ev aletleri. Buradan üst kategori, pardon, üst kategori elektronik. Elektronik kategorisine bağlayacağız bunları. Sıra numarasını yazmama gerek yok. Kaydet diyoruz. Bundan sonra elektronik kategorisinin altında küçük ev aletleri yer alacak arkadaşlar. Ekstra bir mesela elektronik küçük ev aletleri dedik ya. <clears throat> Mesela buraya airfry diyelim ya da ne diyelim? Kahve makinesi. Küçük ev aletlerinin altına bu kategoriyi koyabiliyoruz arkadaşlar. Kaydet diyelim. Tamam diyelim. Üf, yanlış oldu, bir saniye. Hemen hızlı görüntüle diyelim. Arayın alaka. Neydi? Kahve makinesi. Kaydet diyoruz ve başarılı. Kapat. Bakın, web sitemizde bundan sonra elektronik ana kategorisi olacak. Altında küçük ev aletleri, onun altında da kahve makinesi. Yani kahve makinesi birden fazla kategoriye bağlı olmuş oluyor. Marka yönetimi. Buraya da arkadaşlar markalarımızı ekliyoruz. Örnek veriyorum. Mesela Samsung markasını ekliyoruz. Markaya kısa açıklama istiyorsanız yapabiliyorsunuz. İsterseniz logosunu ekliyorsunuz. Hemen arkasında SEO kelimelerini, SEO başlıklarını vesaire ekleyebiliyorsunuz. Gene kontrol et diyelim. Geçerli bir URL. Kaydet diyoruz. Devam. Gene ardından başka bir marka ekleyeceksek Apple olarak şey yapalım. Kaydedelim. Apple'da geldi arkadaşlar. Bu şekilde markalarımızı da oluşturuyoruz. Nitelik yönetimi. Nitelik adı, örnek veriyorum.
Kırmızı diyelim. Nitelik kodu NK01 diyelim. Burada nitelik görselini ekleyebiliyorsunuz. Kırmızı bir görsel ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Kategori eşleştirmesi var, özelleştirmesi var. Kategori nezdinde eğer yapmak isterseniz mesela buradan kahve makinesini seçtik. Nitelik değerleri var. Bu da nitelikler eklendikten sonra çıkıyor arkadaşlar. Buradan da kaydet dediğimizde nitelik değerlerimizi, nitelik adlarımızı oluşturuyoruz. Özel alan yönetimi. Özel alana tıkladığımızda örnek veriyorum. Burada mesela özel alan tipi diyor. Metin kutusu, yazı kutusu, resim kutusu şeklinde gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta şuradan resim kutusu dediğimizde şunu da zorunlu diyelim. Özel alan adı belirtebilirsiniz. Mesela Samsung TV diyelim. Kısa açıklama şimdilik yazmıyorum. Ve özel alanlarımız da buraya eklenmiş oluyor arkadaşlar. Uyumluluk grupları. Yeni uyumluluk grubu ve hazır araç listesi var arkadaşlar. Yeni uyumluluk grubuna geldiğimizde burada özelliklere göre, grup isimlerine göre uyumluluklar oluşturabiliyorsunuz. Yani bu da çok yedek parça özelinde gidersek daha doğru olur. Yani örnek veriyorum şurada mesela Megane 2 direksiyon kutusu diyelim. Ama bunun özellik adı 1 2 var ya, bu aynı zamanda farklı OEM kodları var. Yani örnek veriyorum mesela Megane 2 direksiyon kutusu Fiat Linea'ya da uyuyordur. İşte başka ne vardır? Fiat Palio'ya oluyordur. Ya da nedir? Renault Clio'ya oluyordur. Bunları yazarak ama şimdi ben yedek parçada böyle marka bazlı gittim ama bunun esasında OEM kodları oluyor. Nedir OEM kodları? Yani mesela örnek veriyorum böyle başlayan kodlar olabiliyor arkadaşlar. Bunları da grup adı 1 olarak yaparsak, yani Megane 2 direksiyonun altında toplarsak bunları oluşturmuş oluyoruz. Uyumlulukları da bu şekilde aktif ve pasif olarak kaydedebiliyoruz. Bakın zaten burada da hazır araç listesi var. Marka uyumlulukları göster, modelleri ekle şeklinde otomotiv yedek parça özelinde bir grup oluşturabiliyorsunuz. Şuraya da yedek parça diyelim. Uyumluluk modu eksik, pardon. Oralarda eksik yaptığımız için şuradakileri o yüzden aktife almadı arkadaşlar. Buradaki uyumluluk listesinde de uyumluluk numarasını oluşturursanız, uyumluluk listesini oluşturursanız şöyle diyelim. Diğer tarafta da aktif alınacaktır arkadaşlar. Grup kodumuzu da oluşturduk arkadaşlar.
Ürün etiketleri. Buradan yeni etiket dediğimizde buradaki etiketlere oluşturabiliyorsunuz. Yani bu etiket sol üstte açıklamada mı girilecek, sağ üstte mi olacak, sağ altta mı olacak? Bunları yazıyorsunuz arkadaşlar. Gene buradan isterseniz resim, küçük ebatlarda resim ekleyebiliyorsunuz. Burada gene aynı şekilde SEO oluşturabiliyorsunuz. Ve ürünlerinizin etiketlerini buradan gene XML'den çekerseniz direkt gözükecek. Bunları görebiliyorsunuz. Şunlar pasif oldu. Gerçi şunları da aktif alalım. Burada etiket bir diyelim. Kaydet diyelim. Tamam. Aktif alındı. Arama eşleştirme. Bu arkadaşlar arama eşleştirme daha çok web sitenizin arama butonundaki SEO mu diyeyim, Search Optimization, Search Engine Optimization diye de geçiyor. SEO olarak da geçiyor. Hatalı kelimelerin did you mean'i gibi düşünün. Hani şunu mu demek istediğiniz var ya, ona benzer bir şey çıkartıyor. Yani adam oraya mesela, bakın burada da örnek verdi. Tişört yerine mesela bu kelimeyi de yazdığında otomatik olarak tişört kelimesiyle eşleştirebiliyorsunuz. Adam mesela anahtar kelime olarak ne yazar? Mesela Megane 2 dedim. Adam buraya gider. Ama eşleşen kelime Megane diye yazılır ya. Şöyle yapalım. Megane 2 olarak yaparız. Burada da doğru eşleştirmeyi göstermiş oluruz. Yani adam bunu yazdığında bunu göstermiş oluyoruz. Dilerseniz bunu da bu şekilde tek tek böyle niş ürünleriniz varsa kolaylıkla yardımcı olabiliyor sizlere.